Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'ta devam ediyoruz bu bölümden. Şimdi uzatmadan hemen devam edelim. Biz Nether'da kalmıştık. Şimdi hemen Nether'a gidelim. Arkadaşlar burada hep bir kılıç.
Uyu.
Okçu var hemen.
Uyu.
Ben ışınlanıyorum.
Ömer uyu.
Ben de ışınlanıyorum. Şimdi arkadaşlar hemen geldik. Gelemedik. Çünkü lanet olası şey bizi bir salmıyor. Şimdi arkadaşlar hayır. Beni öldürüyorlar. Tamam. Ben şimdi hemen Nether'a gidiyorum. Hemen şimdi. Nether'da kalmış.
Bak ben Blaze Rod almıştım. Ben Blaze çubuğu almıştım.
Beni vuruyorlar. Aa, Kerim şey vardı bizde, çiçek vardı. Hatırlıyor musun?
Bu arada ben Blaze şeylerini almıştım.
Bekle. Şimdi arkadaşlar bizim şeyimiz vardı. O hani çiçeğimiz vardı. Hemen onu koyuyorum. Kerim bir yere gitme. Şeyini koyuyorum. Gel bu tarafta, bu tarafta. Beni takip et. <gasps> Arkadaşlar. Beni takip et. Buralarda önlerimizde çiçeği koydum. Bekle. Ben burada insem ölürüm. Ben ölürüm burada insem. Zehirli et yedim. Öleyim mi? Yarım kalple kurtuldum. Hayır. Arkadaşlar yarım kalple kurtuldum. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle videoyu durdurun. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Ben şöyle blok koyuyorum. Tamam. Karlos geçiyor. Ben direkt geçtim.
Sen kreatif misin?
Hayır, ben zıplayarak geldim. Arkadaşlar şimdi dümdüz gidiyoruz. Benim dümdüz gitmem gerek. Şimdi hemen gidelim. Şuralardan çıkalım. Şimdi dümdüz gitmemiz gerek illa. Çünkü çiçek o tarafı gösterdiğine göre bu tarafta. Ben şimdi kazmamla hemen buraları kırıyorum. Diğer yere kadar gidiyoruz.
Tamam. Ben diğer yere geldim. Yer hala yok. Bulamadım. Şuraya kırmam gerek. Hala kaç kalbim Allah. Şimdi benim acilen yemek yemem lazım. Çok kötü canım az. 2 kalbim falan var çünkü. Hemen şöyle. Tamam. Şimdi hemen buradan kılıçlı adamlar geliyor. Domuzlar geliyor. Bana vuruyorlar ve yarım kalbim var. Öleceğim. Ama ölmek tabii ki istemiyorum. Arkadaşlar şu an ölme şansım çok var. Elmasım vardı. Yemek yok. Yemek kalmadı. Bir şey olmaz daha bu kadar kalpledi. Arkadaşlar yok burada. 2 saattir arıyoruz. Hay elmas kazma. Öyle. Demir kazma öyle hemen. Diğer bölüme kadar gideceğiz. Buradan gitmeyelim. Buradan çok uzun sürer. Buradan gideceğimize yandan gidelim. Şimdi bekleyelim. Burayı da kırmamız gerekiyor. Hep bir kırma var. Hayır. Kazmam kırıldı arkadaşlar. Hemen crafting table yapıyorum. Crafting table, kazma. Taş kazma yapayım. Tamam, taş kazma da olur. Şöyle. Bir tane daha taş kazma. Envanterim doldu. O kadar çok şeyim var ki. Hemen. Arkadaşlar hala gidiyorum. Hayır, öldüm. Arkadaşlar öldüm o kadar yerde. Of ya. <laughs> 2 saat yolu gene gideceğiz arkadaşlar. Hemen gidelim, en azından canım doldu. Hemen gidelim. Öldüm ya. Nereye gösteriyor? Buraya. Hemen koşarak gidelim. Ya ben size mi vurdum? Ben size mi vurdum? Hayır. Hacker öldüm mü?
Bıraktım. Öldüm. Arkadaşlar ben game mode'a alasım geldi. Şimdi hemen buradan gene gidiyoruz 2 saatten sonra. Kendime bir kılıç yapmam gerek. Yoksa öleceğim arkadaşlar. Hiç demir var mı? Şimdi demir yapmam gerek. Demir kılıç yapalım direkt. Burada yok. Benim demirim var ama çok az. Çok var hem de. Ben sandığıma bir şeyler koydum. Çok az. Çok şey var envanterimde. Şunu koy. Yoksa envanterimde çok şey var. Yaramayan. Lapis. Elmas, demir, altın. Sandık dolacak yani. Hemen koyalım. Tamam, lav kalsın. İşimize de ağaç işimize yaramaz. Tamam, demirlerini piştim diye bakıyorum. Hemen şu. Aa, demir kılıcım varmış. Kalkanım var mı? O da var. Her şey var bende. Ben niye bir şey yaptım şimdi 2 saat? Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Karlos şu an nereye gittiyse de. Sen dümdüz gidiyorsun değil mi? Ha?
Anlayacaksın.
Hemen. Şimdi aynı yoldan gene gideceğiz. 2 saat. Hemen buradan aşağı. Buradan aşağı. Ha, ha. Aa! Kerim senin yol yanmış. Hani o tahtadan yaptığın yol vardı ya.
Hiçbir şey yok.
Ama ben yaptım gene. Azı kırılmış. Şimdi arkadaşlar ya. <laughs> Ben o zaman niye öldüm? Şimdi her yerden lav çıkar. O zaman öldüm vallahi. Karlos senin yerlerini buldum. Arkadaşlar demir kılıcımı aldırmasaydınız bana. Kılıç işe yara... Demir, benim altın ayakkabım yok. Benim acilen altın ayakkabı yapmam gerek ama hiç ölesim yok. Yani şu an çok ilerlemiş bile olabilirim. Ama şunlar bir salsa beni. Öldün mü?
Hı hı. Oğlum çok kötü. Ömer bak.
Hı.
Ne?
Evet.
Sende ondan var mıydı?
Ben de bundan vardı.
Sen gittin mi?
Ben gittim. Ben çoktan gittim.
Ne? Bana niye sormadın? Arkadaşlar o şeye gitmiş bile. Ve biz bilmiyormuşuz. Niye söylemedin?
Canım istemedi.
<laughs> Aa, senin yerlerini buldum ama. Ay. Şuradan zıpla zıpla. Hemen üstümüzü kıralım. Carlos'un tahta koydukları yeri takip ediyorum. Şimdi onun yerini buldum. Carlos sen nereden gittin? Var ya çok merak ettim şu an.
Merhabalar, ben bir şey öğrenmek istiyorum ama müsaitseniz.
Şimdi arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Ortaokulların yeni dönem ne zaman başlıyor acaba?
Şimdi arkadaşlar devam ediyorum ve öldüm. Gıcık oldum. Şimdi hemen şuradan gidelim. 2 saattir yani o şeyi bulmaya çalışıyorum. Creeper var ve ben gittim bile. Yine patlıyor. Aa, seni gördüm. Bana da bakın, bana da bakın. Carlos seni gördüm. Arkadaşlar Carlos'u gördüm ben. Ya bana da gelin. Lan beni de bakın, görün. Beni görün. Aa bak beni de gördüler. Görmediler. Görsenize. Hayır. Yanıyorum. Yanıyorum. Aga be. Belki yakalayabilirim. Bıraktım geldim. Hayır. Çok şey var. Çık. Hayır. Yanıyorum. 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 Slime beni öldürüyor. Koş. Hayır öldüm. Arkadaşlar ya. Ya Carlos şey gitmiş bile ben gidemedim. Carlos sen ne kadar şanslısın ya. Ben şu anki durumda hiç şanslı değilim arkadaşlar. Ben şimdi Nether'a gene gidiyorum. Şeylerle karşılaşmam inşallah. Dedim de. Bizim yol buradandı. Hemen buradan gidelim.
Şimdi arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Tamamdır. Şimdi hemen zıplayarak. Çok uzun sürecek gibi arkadaşlar bura. Şimdi Carlos'un yerlerini gene takip ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Carlos'un yeri neydi? Neredeydi? Hatırlamıyorum. Şimdi buradan bir koyarak geçelim. Şimdi sen bir gelme. Şimdi arkadaşlar. Hayır. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Çünkü
Arkadaşlar bir de Carlos hastaydı. Videoyu bitirmek zorunda. Ateşi çıktı. 38 valla 38.5 arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayız.
Nokta 5.
Hasta. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz diğer videomuzda. Biliyorsunuz 170 like'da videonun devamını yapacağız. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.